Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte sonbahar keki yapalım. Havuçlu, cevizli ve tarçınlı. Kekin tüm püf noktalarını anlatacağım. Siz de bu ince ayrıntılara dikkat ederseniz yumuşacık ve puf puf kabaran bir kek elde etmiş olursunuz. Tarifim için 4 adet yumurta ve 1 su bardağı şekeri çırpacağım. Tüm malzemelerin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Keki yapmaya başlamadan bir 10 dakika önce çıkarırsanız malzemeleri oda sıcaklığı ayarına gelecektir. Yumurtamı ve şekerimi çırpmaya başlıyorum. Köpük köpük olup beyazlaşana kadar çırpacağım her iki malzememi de. Yumurtamı çırparken bir diğer önemli bilgiyi vermek istiyorum. Keki fırına koyduğunuzda ilk 20 dakika fırının kapağını hiç açmayın. Aksi halde kekiniz çökebilir. Kürdan testini ilk 20 dakikadan sonra yapın. Gördüğünüz gibi yumurtamı ve şekerimi iyice çırptım. Köpük köpük oldular. Bu arada şu bilgiyi de eklemeden geçmeyeyim. Fırının fansız ayarında pişecek kek. Şimdi sırada diğer sıvı malzemeleri eklemek var. Sütümü ekliyorum 1 su bardağı. Yağımı ekliyorum yine 1 su bardağı. Kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Tüm sıvı malzemeleri ekledikten sonra bir kez daha çırpıyorum sıvı malzemelerimi ve bu aşamadan sonra mikseri artık bırakıyorum. Yarım su bardağı cevizim var, ekliyorum. 1 su bardağı havucum var, onu da ekliyorum. 1 adet havucu rendeledim ve 1 su bardağı havuç elde ettim. Bir diğer püf noktayı söyleyeyim ben size. Havucun suyunu sıktım. Arkadaşlar, eğer havucun suyunu sıkmazsanız kekiniz kabarmayabilir ve içi pişmeyebilir. Buna dikkat edin lütfen. Havucu da ekledikten sonra toplamda 3 su bardağı un kullandım ben ve 2 adet kabartma tozu kullandım. Ben hiçbir kekimde bir tane kabartma tozu kullanmıyorum. Hep ikişer tane kullanıyorum. Kekimin vanilyasını da ekliyorum. Vanilyayı 1 adet kullanıyorum. Eklediğim un, vanilya ve kabartma tozunu da eleyerek kullanıyorum. Bu kekin daha güzel bir kıvam almasına sebep oluyor. Topaklanmasına engel oluyor.
Siz kekinizi nasıl yaparsınız? Yaparken nelere dikkat edersiniz? Videonun altına yorum olarak bekliyorum arkadaşlar. Tüm malzemelerimi ekledim. Artık kekimi bir spatula yardımıyla karıştırmaya başlıyorum. Dikkatli karıştırın. Yumurtaları fazla hırpalamayın. Yumurtalar sönerse kekiniz kabarmaz. Son olarak da bir yemek kaşığı tarçınımı ekliyorum ve karıştırıyorum. Hafif hafif kenarlardan karıştırın. Kek karışımım artık hazır. Oda sıcaklığında beklettiğim bir miktar tereyağımla kalıbımı yağlıyorum. Kalıbınızda hiç boşluk kalmayacak şekilde yağlayın. Bu aşama çok önemli. Kalıbımı yağladım. Şimdi kek karışımımı kalıbıma ekliyorum. Kekin kıvamı tam da böyle olmalı. Fırınımı 10 dakika önceden ısıtmaya başladım. Kekimi 180 derecede pişireceğim. Benim fırınım için 30-35 dakikalık bir pişirme süreci yeterli oluyor. Tabii bu fırından fırına göre farklılık gösterebilir. Siz kontrollü bir şekilde pişirin. Kek karışımımı kalıba ekledikten sonra hava kabarcıkları oluştu. Bunun için yere 3-4 kez vurdum. Süre tuttum. Benim kekim 35 dakikada pişti. İlk 20 dakikada fırının kapağını hiç açmadım. Gördüğünüz gibi lezzetinden çatlamış bir kek. Kekimi kalıbından çıkarmak istiyorum. Şimdi kekimi ters çevireceğim.
Keki ters çevirdikten sonra kalıbın üzerine herkesin evinde bulunan bu klasik sarı bezle kapatacağım. Bez ıslak olacak. Bunu unutmayalım. Bu sayede kek kalıptan çok rahat bir şekilde çıkıyor. Gördüğünüz gibi gayet kolay bir şekilde çıkardım. Kekim çok güzel kabarmış. Sünger gibi yumuşacık bir kek olmuş. Eğer siz de kekinizi anlattığım tüm püf noktaları uygulayarak yaparsanız bu şekilde sünger gibi bir kek elde edersiniz. 10-15 dakika sonra kekinizi dilimleyebilirsiniz. Benim vaktim yoktu, hemen dilimledim. Gördüğünüz gibi gayet güzel kesiliyor. Kesilirken hiçbir dağılma olmuyor. Ve mis gibi tarçın kokuyor. Bir tarifin daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyen herkese afiyet olsun.